Merhaba arkadaşlar. Bugün balık skubu anlatacağız. Bu küpün çözümünü anlatmaya çalışacağız. Güzel bir küp, zevkli bir küp ama bir o kadar da bana göre zorlayıcı bir küp. Eğer normal klasik 3x3 küplerden sıkıldıysanız eğer bu küpü kesinlikle tavsiye ederim. Skewb evet belki kolay gibi gelebilir ama bu küpü birazcık hakikaten kafa zorlayıcı bir küp. Bunu şimdi karıştıralım. Hemen çözüm mantığına başlayalım. Evet, yeteri kadar küpümüzü karıştırdık. Hemen çözmeye başlayalım. İlk başlangıçta şurada bir MF8 yazısı var. Bu üçgenden başlayacağız. Bu aslında su küpümüzün bizim bir köşesi. Yani bununla kıyaslayacak olursak. Şurası merkez, bunlar da köşelerde. Şimdi bu bir köşe. Bunun merkezini bulalım. Bunun merkezi yine böyle bir üçgen, şöyle bir parça ama burası beyaz olacak. Onu getireceğiz. Şöyle bakalım nerede? Bakın şurada. Şu parça şuraya gelecek. Hemen onu getirelim. Evet, şöyle getirdik. Burası su kupumuzun merkez tarafı. Şurada bir köşesi. Merkez şu. Şöyle tutalım. Şurası da şu. Şimdi buraya gelecek olan bir parça var. O da şuna benzer bir parça. Bir tarafı mavi, bir tarafı turuncu bir parçaymış. Hemen onu bulalım. Evet, bakın şu. Şurada. Hemen bunu da buraya getirelim. Şöyle baktığımız zaman ters geldiğini görüyoruz. Ne olması gerekiyor? Bunun çevrilmesi gerekiyor. Hemen merkeze aldık. Döndürdüm. Tekrardan getirdim. Bakın oturdu. Yani ikinci köşemizde karşılıklı çaprazlı köşeler oldu. Öyle diyecek olursak hani Skewb'ta şunlar oldu. Şimdi buralara üçgen parçalar gelecek. Mavi gelmiş. Yani üçüncü bir köşemiz bu. Buraya da turuncu bir parçamız gelecek. Onu hemen bulalım. Onu da oraya getirelim. Turuncu köşe, evet şu. Şu gelecek. Onu da getirdik. Yani dört parçamız hazır. Dört köşemiz hazır. Şimdi bundan sonra biz ne yapıyorduk? Şuraya çeviriyorduk ve buradaki parçaları getiriyorduk yani. Mesela şöyle deyiverelim artık. Evet, şimdi mesela şunlar oldu. Ne yapıyorduk? Bu mavi parçayı ben buraya getirmem gerekiyordu. Hep bu hareketi yapmam gerekiyordu. Yani şu hareketi yapmam gerekiyordu. Ta ki çözülene kadar. Şimdi bu hareketi yapmaya başlayacağım. Peki buradaki parça hangi parça? Şimdi çok dikkatli bakacak olursak bunun tepesinde kalan parça şu parça yani. Bakın. Kırmızı beyazlı parça. Bu kırmızı beyazlı nereye gelecekmiş? Kırmızı beyaz. Beyaz olduğu için Şu tarafımı bir bakalım. Onu nasıl yapacağız? Şöyle getireceğiz. Hani hangisine uyuyor diye bakmam gerekiyor. <clears throat> Şöyle döndürelim. Bakın şöyle. Yani şurası mavi ya. Oradan düşünebilirsiniz. Şöyle getirdim. Scoop'taki hamlenin aynısını yapıyoruz aslında. Evet. Şimdi bu parça buraya oturdu. Tepeye ne geldi? Turuncu, sarı, yeşil geldi. Yani böyle bakacak olursak turuncu, sarı, yeşil. Peki bu nerede? Turuncu burada olduğu için demek ki bu parça buraya gelecek. Peki nasıl gelecek? Şöyle mi gelecek bakalım. Şimdi böyle gelirse olmaz. Yani şöyle demek istedim. Yapmadım ama hemen kendim gördüm. Burası yeşil olduğu için olmaz. Şimdi bu turuncu parça, dikkatli bakın, şöyle gelecek bakın. Şöyle. O zaman hamlemi yapıyorum. Şunu itibaren tekrardan yapayım. 1. Yani aşağı indirdim. Şimdi sola attım diyeceğim. Tekrar yukarı çıkarttım. Sağa getirdim. Hep hamle bu hamle aslında. Bunda bir değişiklik yok. Bu hamleler yaptıktan sonra, yani 4 hareketi bitirdikten sonra tekrardan köşelerde bir problem var mı diye bir bakın. Çünkü küp karışık olduğu için, kafa karıştırıcı olduğu için yanlış hamle yapma, yanlış yerden tutma gibi durumlar yaşanabiliyor. O yüzden tekrar tekrar bakın. Evet, herhangi bir problem yok. Şimdi tepedeki duruma bakıyorum. Tepede mavi, sarı, kırmızı olan yer var. Mavi burası, demek ki şurası olabilir. Şöyle bir döndürdüm bakın. Dikkatli bakın. Burası oturuyor. Şimdi hamlemi gerçekleştiriyorum. Aşağı indirdim. Bu tarafa kaydırdım bu sefer. Sağa kaydırdım. Yukarı çıkarttım. Buraya getirdim. Yani oturdu burası da. Şöyle baktım, köşelerde bir problem yok. Tepede ne var? Yine yeşil, beyazlı, turuncu yer var. Sürekli bu hareketi yapıyorduk, hatırlayın. Scoop'ta yani sürekli tepeye hangisi geldiyse onu aşağıya doğru indiriyorduk. Bunda da aynı hareket yapıyoruz aslında. Şöyle getirdim, bakın şöyle. Aşağı indirdim, sola kaydırdım, yukarı çıkarttım, sağa aldım. Evet, şimdi tepedeki kırmızı yeşil kaldıysa bu kırmızı yeşil bizim Scoop'taki sarı mantığı, yani sarının kaldığı gibi düşüneceksiniz. Şimdi burası oturmuş mu bakalım. Evet bakın, dikkatli bakın. Turuncu, yeşil, beyazlı olan yer yerinde oturmuş, yani tam oturmuş. Şimdi şöyle bakalım. Burası oturmuş mu? Hayır, oturmamış ama yerinde mi? Evet, yerinde. Bakın turuncu, yeşil, sarı. Sadece hani yönünün değişmesi gerekiyordu. Yerinde yalnız. Devam ediyorum. Peki burası oturmuş mu?
Şurasındayım, bakın şurasındayım. Evet, burası da oturmuş tam yerinde. Mavi, kırmızı, sarı olan yer. Şöyle geldim. Burası oturmamış. Kırmızı, beyaz. Yani iki tane oturmayan, şöyle tuttum bakın, dikkatli bakın. Bir burası oturmamış, bir de şurası oturmamış. Bize şu lazım. Ya 3 yer oturacak, bir yer bozuk kalacak veya bunun tam tersi. Bir yer oturacak, 3 yer bozuk kalacak. Bunlardan bir tanesini ayarlamam gerekiyor. Şimdi neyle çalışırsam yandakiler bozulur. Arka taraf bozulmaz aslında. Böyle bir mantık var bunda. Bozulur derken de şundan bahsediyorum. Yer değiştirir, yön değiştirirler yani. Şimdi şunu şöyle yapmaya çalışalım. Demek istediğimi anlatayım. Şimdi tepedeki bu. Ben bunda bunu çalışırsam eğer, yani bunu buraya indireceğim. Sonra tekrardan yukarı çıkartacağım. İki tane hamle yapacağım. Dörtlü şekilde iki hamle yapacağım. Bunu yaparsam şu da bozulur. Efendim bu da bozulur. İki taraf bozulduğu zaman karşıda bozuk, dört tane bozuk yer çıkar. Yani burası değişmeyeceği için burası bozuk. Zaten bozuk. Bozuk da kalır. Peki şimdi şöyle çalışırsam, şununla burası çalışırsam, bakın şurası düzelir. Burası bozuk, burası düzelir. Arka tarafta sabit kalır. Evet, bir deneyelim. Bir duruma bakalım. Çevirdim. Bir bakalım. Bir daha yapıyorum aynı hareketi. Evet. Şimdi bakın. Bir tane bozuk kaldı artık. Yani arka tarafta sabitti. Evet. Bir tane kendi yerim, yapmış olduğum yer bozulur. Şimdi 3 tane sağlam yer var. Peki bunu ben nasıl çözeceğim? Şimdi bunu, bozuk olanı ben arkaya çevireceğim. Bozuk olanı arkaya çevirip çalışacağım yer, hani bozuk olanın çaprazındaki yerle çalışacağım. Yani şurayla çalışacağım. Buraya çalışacağım. Bir hamle yapacağım. Dörtlü şeklinde bir hamle yapacağım. 180 derece döndürüp iki hamle buradan yapacağım. Tekrardan 180 derece döndürüp bir hamle buradan yaparsam bütün parçalar yerine oturmuş olacak. Şimdi bunu yapmaya çalışalım. Birazcık karışık, çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tekrarlayalım. Şöyle bakalım. Bakın burası bozuk. Burayı ben çaprazdan arka tarafa getirdim. Yani şu parçayla şu parçayı çalışacağım. Hemen başlayalım.
Bir hamle yapıyorum. Bir hamle dediğim 4. Yani şu hareket bir hamledir. Bunu yaptım. Şimdi çevirdim. Şunu da şuraya yapıyorum. İki defa yapacağım bu hareketi. Şöyle getirdim. Efendim bir daha yapıyorum. Bir döndürebilsek. Evet, onu da getirdim. Şimdi tekrardan döndüm. Evet, şuraya yapacağım. Yani yanlış yapmadıysak bütün parçalar yerlerine oturmuş olacak. Köşeler hariç. Köşelerde başlayacağız ondan sonra çözmeye. Evet. Şimdi dikkatlice bakalım. Bütün parçalar yerlerinde. Yani şöyle tutalım. Şurası bizim merkezimiz. Şunlar köşelerde. Bakın şuraya baktım. Tam yerinde. Şuraya baktım. Tam yerinde. Buraya bak. Şöyle geldim. Şuraya baktım. Tam yerinde. Burası da tam yerinde. Hepsi tam yerinde. Tepesi de zaten yerinde. Ne bozuk? İki tane köşemiz bozuk. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyordu? İki köşe bozuk olanın öyle bir yerden tutacağız ki dört köşenin bozuk olması gerekiyor. Dört köşe bozuk olduğu zaman da çözmek artık basit alıyor. Şimdi iki köşe bozuksa eğer, bazen böyle iki köşe bozuk olmaz, direkt dört köşe de bozuk gelebilir ya da tamamıyla çözülmüş de olabilir. Yani bu biraz şans işi. Şimdi eğer böyle geldiyse, iki köşe bozuksa biz dört köşenin döndürülme durumunu, yani bozulacağını, bozulma hareketini yapmamız gerekiyor. Bunu peki nasıl yapacağız? Şimdi şöyle bir durum var. Bu köşelerde bir tanesi sola doğru dönmüştür, bir tanesi sağa doğru dönmüştür. Sola doğru döndüm dediğim saat yönünün tersine dönmüştür. Bir tanesi de saat yönünde dönmüştür. Bize saat yönünün tersine dönmüş olanı bulmak gerekiyor. Biraz karışık anlattım ama. Şimdi bakalım şu parçaya. Bu parça nasıl dönmüş? Bakın şurada MF8 diye kabarık bir yazı var. MF8 normalde şuraya bakması gerekiyor. Bu tarafa dönmüş. Yani bu sağa doğru dönmüş. Saat yönünde dönmüş. Bu köşeyi değil. Öteki köşe bana lazım. Hemen bakıyorum şimdi o öteki köşeye. O köşede şu. Gene de şöyle bir bakayım. Siz fark edebiliyor musunuz? Pek zannetmiyorum. Çünkü kabartma yazıyı ben zar zor görüyorum. Bu da şöyle dönmüş bakın. Şöyle ters dönmüş. Yani saat yönünün tersine dönmüş. Demek ki ben buradan tutacağım. Buradan tutup iki defa hamle yaptığım takdirde dört tarafının köşeleri de bozulmuş olacak.
Şimdi peki onu nasıl yapacağız? Şöyle hani bizim sistemimizde gene tutalım. Köşe şöyle. Şuradan itibaren bakın şöyle döndüreceğim. <clears throat> Zaten bu Skewb'taki en büyük problem tutup da döndürme işlemidir. Evet, başlıyorum. Döndürdüm. Şöyle aldım. Yukarı çevirdim. Şimdi bakın bir daha aynı hareket yapıyorum. Evet, bir daha aynı hareketi yapıyorum. Bunu 8 defa mı diyeyim artık, yoksa 4, her 4'ü bir dersem 4 defa mı? 4 defa yapacağım yani bu hareketi. Evet, yaptım. Şimdi dikkatli bakalım. Şimdi bakın bu köşede döndü. Bu köşede döndü. Bu köşede döndü. Bu köşede. Yani 4 tane köşe bozuk. Bu hale gelmesi gerekiyor zaten. Diyorum ya bazen direkt bu hale de gelinmiş olabilir. Böyle de geldiyse bundan sonraki hareketi hemen direkt yaparsınız. Ama eğer ikili bozuksa baştan 4 bozuğa çıkartmanız gerekiyor. Şimdi bundaki formülümüz de şöyle olacak. Bu iki tane köşe saat yönünde dönmüştür. İki tane köşe de saat yönünün tersinde dönmüştür. Sola doğru dönmüştür. Saat yönünde dönmeye başlayan ilkini bulmamız gerekiyor. Yani iki tane ters dönme, iki tane düz dönme var. İki ters dönmeden sonra ilk düz dönmeyi, saat yönünde dönmeyi buldurduğumuz noktadan işlem yapacağız. Gene 8 defa yaptıktan sonra bu çözülmüş olacak. Şimdi hemen onu yapmaya çalışalım. Bu nasıl dönmüş ona bir bakalım. Bakın kırmızı buradaydı, buraya dönmüş. Efendim işte beyaz buradaydı, buraya dönmüş. Yani saat yönünün tersine dönmüş. Saat yönünün tersine dönmüş. Buraya bakalım. Sıraya bakmamız gerekiyor buna da. Şimdi yazıdan itibaren baktım. Bu da şuraya dönmüş bakın. Bu da saat yönünün tersine dönmüş. Yani ters ters. Demek ki düz bu. Yani buradan itibaren tutacağım. Gene de bir bakalım. Evet. Şöyleymiş, şöyle dönmüş. Bu düz dönmüş. Bu şöyle bakalım. Evet. MF8 şurada yazısı var. Bu da böyle dönmüş, düz dönmüş. Demek ki şu sarıdan itibaren ben tutup da 8 defa işlem yaparsam 8 mi diyelim yoksa 2 dörtlü mü diyeyim artık? Pardon, 4 dörtlü, yanlış söylüyorum. 4 dörtlü yaptığım zaman bu küp artık çözülmüş olacak. Ha, peki buradan tuttum nasıl döndüreceğim? Şeyi de unutmayalım. Sistemimizi unutmayalım. Bak köşe, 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 köşe. Yani şöyle. Şöyle tutacağım. Köşenin bir tanesi bu çünkü. Evet, başlıyorum. Evet, şöyle yaptım. 1. Birinci hamle bitti. Yani 4 hareket yapacağım böyle. İkinci hamle de bitti.
Üçüncü hamle de bitti. Son hamledeyim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi küpümüz çözüldü. Her taraf tam uygun bir şekilde yerlerine geldi. Bu küple bu küp dediğimiz gibi aynı ama yani ben bunu çözmeyi öğrendim, hemen buna geçeyim derseniz birazcık zorlanabilirsiniz. Size önerim, eğer bu küpü öğrendikten sonra buna direkt geçmemenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonra şunu yapmaya çalışın mesela. Burgulu skubu çözmeyi öğrenin. Bu burgulu çözmek buna nazaran biraz daha kolay. En azından ana mantığı buradan oluşturabilirsiniz. Bakın bu da aynı aslında yani. Double scoop diye geçiyor. Çözüm mantıkları hemen hemen aynıdır bunlar. Ama şu burguluyla şu container, şöyle yapalım. Mesela bu varsa ya da bu varsa bunlardan iki tanesinden bir tanesini öğrenirseniz eğer o zaman buraya geçmek daha kolay olur. Mesela bu da bir scoop bakın. Hep aynı mantıktır bunlar. Şöyle çevirelim bunları da. Bir tavsiyem daha var. En scoop'lar içerisinde en baba küp bana göre bu. Ghost Piramit diye geçiyor bu ama scoop piramittir aslında bu. Mesela bununla bu aynı. Ama bu mu zor, bu mu zor dersiniz. Bana göre bu gerçekten zor bir küp. Çünkü parçalar da birbirine hem benzer olduğu için bir de eksen kayıklığı var bunda. Aynı akseslerdeki gibi ya da ghost küplerdeki ana mantık gibi bir eksen kayması olduğu için gerçekten kafa karıştırabiliyor. <clears throat> Ama çözüm mantığı derseniz bakın şurada görmüş olduğunuz bütün küpler aslında aynı arkadaşlar. Ama sıralama derseniz dediğim gibi scoop'tan başla, ondan sonra burgulu ya da konteyner yap, ondan sonra bunu öğren, ondan sonra da bunu öğren. O zaman çok daha mantıklı işlem yapmış olursunuz. Başka küp çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.